Ne var?
Alo abi. Bir sorunumuz var.
Esas sorunun büyüğü bende. Senin yüzünden rezalet bir gece geçiriyorum.
Abi Yılmaz'ın yanındayım. Bir yanlışlık olmuş. Bu salak bir şey yapmış. Dağhan'ın babasını.
Nasıl? Dağhan'ın babası mı ölmüş? Hı. Yılmaz sen ne halt ettin? Ha? Nasıl bir halt ettin? Farkında mısın? Herifi öldürecektin, gittin babasını öldürdün.
Herif birden çıktı ortaya. Yüzümü gördü. Ne yapsaydım?
Yılmaz hala konuşuyorsun ya.
Fahri. Ulan bir çuval inciri berbat ettiniz be. Hayır yani aslında ikiniz de gebertip gömmek var da. Avukat kardeşim var. <laughs> Vildan. Bela olur başımıza, ortalığı karıştırır. İşte polisi, savcısı uğraştır sonra. Aslında uğraşırım da mezarlıkta yer yok.
Dağhan durması gerektiğini anlamıştır belki de. Devam ederse sevdiklerini tek tek kaybedeceğini anlamıştır.
İpimi anlamıştır. Herif geldi ağzıma silah soktu lan.
Çözdü mü seni?
Vallahi babası gebertilir gebertilmez gelip ağzıma benim silah sokuyorsa başka bir şey gelmiyor aklıma. Beril. Olamaz. Yok ya.
Kaç kere söyledim sana bir daha bu eve gelme diye. Ne işin var burada?
Bu kadar acemiciye iş yaptırmak sana yakışıyor mu patron? Sana biraz pahalıya mal olacak ama ben olmasam arkanı kim toparlayacak merak ediyorum.
O zaman düşünüp o güzel beynini acıtma. Çünkü senden çok var. Parasıyla değil mi?
Bana mı bu laflar?
Başka muhatap yok burada gördüğün gibi.
Seni bayağı kızdırmışlar.
Hı. Sen de kızdırmaya devam ediyorsun. Kıçımızda ayı bağırıyor. Herifler kendi artistliğinde ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.